Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün 3 yufka ile katmer börek yapmayı düşündüm ve kıymalı harç hazırlayacağım. Soğanımı hazırladım. Bu şekilde kıymam var. Hemen onları az zeytinyağında kavuracağım. 2 su bardağı su ilave ediyorum. 1 su bardağını vermiştim burada. 2 su bardağı su var sosumda. 1 su bardağı da sıvı yağım var. 200 cc'liktir bardaklarım. 3 tane yufkam ve şu şekilde harcımı hazırlamak için kullanacağım da tuzum, karabiberim, pul biberim, maydanozum var. Şimdi ben kıymamı kavurup geliyorum. Bu arada kıymam kavruluyor soğanla birlikte. Suyunu çekinceye kadar kavrulmaya devam edecek. Ben ikinci yufkamı seriyorum. Buraya kadar izlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim. Ben yırtık yufka almıştım. Yırtık yufkayı daha çok seviyorum. Birçok tarifimde de bahsettim. Çok daha ince açıyorlar yırtık yufkaları. Zaten ince açtıkları için yırtılıyor. Eğer izlemeye devam ederseniz ve kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sizlere mümkün olduğunca gerçek, doğru ve her evde bulunan malzemelerle tarifler vermeye çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz ve abone olursunuz kanalıma. Şimdi üçüncü yufkayı da sereceğim. Bu arada kıymam kavruldu ve altını kapattım. Soğuyor biraz. Size daha rahat göstermek için yufkamı ayırdım iki parçasını. Çünkü yufkam gerçekten bayağı büyük. Masama sığmıyor. Ayırdım. Şimdi bunu da bu şekilde bölüyorum. 4 parçaya ayırmış oldum. Bu parçasını da kenara alıyorum. Şimdi burada 3 katlı yufkam var. Mümkün olduğunca küçük yapmaya çalışacağım. İstediğiniz gibi yapmakta tabii ki özgürsünüz. Yine bu parçamı da önce şöyle bir ortadan bölersem kendi hesabıma göre şöyle 4 parçaya böleceğim. Burayı da burayı da 4 parçaya böleceğim.
Evet, 3 parçaya böldüm. 4 parça biraz küçük olacak gibi geldi. Şöyle. Şimdi zaten iç harcını döşeyeceğim. Ondan sonra böreklerimizi güzelce kıvırıp fırın tepsimize dizeceğim. Bu arada fırınımı 150 derecede ısıtmaya aldım. Ve böreklerimin üzerine şöyle birazcık sostan sürüyorum. Islatıyorum. Çünkü ben hemen pişireceğim. Benim aslında 3 yufkam daha var. Onu da yapabilirim diye düşündüm. O yüzden biraz sosum fazla. Bu sosun yarısını da kullanabilirsiniz. Yani bir bardak suya bir çay bardağı sıvı yağ koyabilirsiniz. Evet, biz şimdi fırına gidiyoruz ve kızardıktan sonra görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça ve dostça kalın. Böreklerim fırından çıktı. Harika, çıtır çıtır oldular inanın. Fakat dediğim gibi çaydanlık, ocağa, börekler fırına. Bilmem ki sesini duyurabilir miyim? Şöyle sessiz bir ortam yakalasam ve bu güzel böreğin çıtırtısını sizlerle paylaşsam. Evet, nasıl, beğendiniz mi? Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.